Merhabalar. Salonda ve oturma odasında perdelerin stropiyeri yoktu. Birazcık görünümü iyi değil. Bunun üzerine dün Koçtaş'tan gittim. E, plastik, plastik değil de köpük diyeyim ama sert bir köpükten stropiyer aldım. Bugün bunların montajını yapacağım. Aldığım stropiyerler bunlar. Böyle modeli var. Dört tane aldım. İkişer metre gidiyor bunların ebatları, boyları. Çekomastikle yapıştıracağım. Yapıştırıcı özelliği olan çekomastikle. Bir de oturma odası. Burada da görünüm güzel değil. Burayı da kapatmayı düşünüyorum. Bunlardan dört tane aldım. Toplam sekiz metre. iki yüz yirmi beş liradan bin lira. iki yüz yirmi beş lirada çekomastik tuttu. bin iki yüz yirmi beş liraya. Bunu ustayla görüştüm. on iki bin lira fiyat geçti. Ben kendim yapayım dedim. Bakalım ilk, hayatımda ilk kez yap-, yapmış olacağım. Bunun için gerekli olan ekipmanlar: ev tipi bir tane merdivenimiz var. Gönye, hassas kesim ve yamuk olmaması lazım. Falçata, bir kalem ve almış olduğum yapıştırıcı özellikli olan beyaz, e, çekomastik. Kornişten itibaren iki santim almayı düşünüyorum. Hizalı yapalım ki yamuk gözükmesinler.
Buradaki işaretlere göre hassas bir şekilde bunu yapıştıracağım buraya. Bunların boyları iki metre olduğu için salon dört yirmi. Burayı yirmi santimle kesip ekleyeceğim buraya. Burayı da yapıştırdım ve çekomastik yaptım. Tabii ki bunun e, daha ileri zamanda e, belki macun da çekebilirim veya gerek de yok. Sadece boyayarak da ikisi arasındaki uyumsuzluk farkını da kaldırabilirim. Şimdi diğer odaya geçeceğim. Ama video bu kadar yeter. E, beğendiyseniz bir like'ınızı alırım.